Şimdi dünya bunu daha önce de yaşadı. Mesela 14. yüzyılda kara veba salgını diye bir salgın oldu. 200 milyon insanın canını aldı. Daha sonra 89-90'da işte Rus gribi diye bir grip 1 milyon can aldı. İşte yakın dönemlerde mesela Birinci Dünya Savaşı sırasında 1918 ile 1920 arasında yine bir grip salgınıydı. İspanyol gribi, pardon. İspanyol gribiydi sanırım. 2 milyon insanın canını aldı. Şimdi de yakın dönemlerde mesela kuş gribi, işte efendim nedir, domuz gribi gibi vakalarla karşılaştık. Bu da şu anda dünyanın başına gelmiş bir felaket. Çok öngörülebilir bir şey değil. Bu süreci hep beraber birlikte kalarak, evde kalarak ama birlikte kalarak, birbirimize tutunarak, birbirimize yardımcı olarak, anlayış göstererek atlatacağız. Milli Eğitim Bakanlığı biliyorsunuz 20 Haziran'a erteledi liselere giriş sınavını, LGS'yi kısa tabiriyle. Bu LGS'nin 20 Haziran'a ertelenmesi, 1 Haziran'da da okulların açılabileceği söylentisi var. Bu 15 günlük süreç için biz hazırlıklarımızı yapıyoruz. Çocuklarımıza ne kadar faydalı olabiliriz diye. Daha neleri öngörürüz, işte sınavla ilgili neleri atlatabiliriz bu 15 günlük süreçle ilgili diye çeşitli hazırlıklar yapıyoruz. Bunun dışında birinci dönem konularından çıkacak LGS ve öğrenciler kendi okullarında sınava girecekler. İki oturum arası daha önceden yarım saatti. Şimdi 45 dakikaya çıkarılacak ve mesafeler, sosyal mesafe korunarak öğrencilerin dinlenmesi sağlanacak. Veliler okul bahçelerine kesinlikle alınmayacak arkadaşlar. Herkese maske ve dezenfektan dağıtılacak. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Bursluluk sınavı ile ilgili 25 Haziran'dı, 25 Nisan'dı bursluluk sınavının tarihi. Ama bu zannedersem 6 Haziran diye açıklandı daha sonra. 6 Haziran diye açıklandıktan sonra da yine bursluluk sınavı ile ilgili bir tasarruf olabilir diye de bir açıklama geldi. Bununla ilgili bir açıklama olursa biz sizi mutlaka bilgilendiririz arkadaşlar. Kıymetli veliler, biz pandemi sürecinde neler yapıyoruz, neler yapmalıyız? Biraz bunlardan bahsedeceğim bu veli toplantısında. Okulumuzun biliyorsunuz bir Facebook grubu var. Bu Facebook grubunda biz yaptığımız çalışmaları sergiliyoruz sizlere ve bazı katılımlar istiyoruz zaman zaman. Bu Facebook grubuna mutlaka katılın.
üye olun ve bu Facebook grubunda bizim paylaşımlarımızı takip edin. Bu duyurularımızı da zaman zaman buradan yapıyoruz. Aynı zamanda da okulumuzun web sayfası var bir tane. www.PAYAS Fatih Ortaokulu diye. Yine onu da gösterelim Halil Hocam. Buradan da çeşitli zamanlarda duyurular yapıyoruz arkadaşlar.
Hemen atayım.
Evet, Payas, Google satırına, adres satırına Fatih Ortaokulu diye yazarsanız karşınıza web sayfamız çıkar. Bu web sayfasından da duyurulara, etkinliklere ulaşabilirsiniz. Yine bunun yanında okulumuzun bir YouTube kanalı var. Öğretmenlerimizin derslerini video alarak derslerini çekip yayınladığı bir YouTube kanalımız var. Bu YouTube kanalını da bir gösterelim. Burada da öğrencilerimiz istediği zaman da hani canlı ders olarak değil de canlı derse bazen vakti kalmaz da işte dersi tekrar etmek isterse kendi öğretmeninin dilinden onlara ulaşabileceğimiz bir YouTube kanalı açtık. Burada sadece dersler değil, çeşitli etkinlikler de söz konusu. YouTube'u açıp da Payas Fatih Ortaokulu yazdığınızda girebilirsiniz buna. Şu kırmızı abone ol yazısından da abone olmanızı tavsiye ederim. Yüklediğimiz yeni bir video buraya hemen düşecektir. Mesela en son arkadaşlarımız mesela Ebru Hocam çeşitli dersler yapmışlar. Geometri, üçgen ve dörtgenlerle ilgili bir çalışma yapmış. İşte Sevcan Hocamız son konusunu anlatmış 5. sınıflara. 15 dakikalık, 20 dakikalık ders sunularından oluşuyor. Bu şekilde pek çok derse bu YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. Peki bu süreç boyunca öğretmenlerimizin tamamı da mutlaka WhatsApp grupları oluşturuldu. Her sınıfın kendine ait WhatsApp grubu var. Bu WhatsApp gruplarına eğer henüz üye olmadıysanız mutlaka oluyorsunuz. Buralardan sizlere ulaşıyoruz, duyurularımızı yapıyoruz. WhatsApp gruplarında aynı zamanda ben de varım. Ama kendi telefonumda değil, bizim dilek ve temenni hattımız var bir tane. Kendi okulumuzun kendi numarasıyla oluşturulmuş. 0326 755 58 41. Bu numara arkadaşlar 0326 755 58 41 numarasından WhatsApp'tan bana ulaşabiliyorsunuz. Cevap vermiyoruz ama dilek ve temennilerinizi, ihtiyaçlarınızı buraya yazabiliyorsunuz. Skype üzerinden canlı dersler yapılıyor. Şu anda toplantı yaptığımız Skype uygulaması üzerinden Halil İbrahim Hocam, işte efendim Ertuğrul Hocam, Aysuda Hocam buradan canlı dersler yapabiliyor. Yine Ahmet Karaköse Hocam EBA'nın canlı ders bölümünü kullanarak bu hafta 3 tane ders yaptı. Onları da takip ettik.
Örnek sınav sorularını WhatsApp gruplarından atıyoruz. Girmeniz gereken planladığımız deneme sınavları vardı. Bunları size ulaştırdık. Poşetletip kırtasiyeden almanız için ulaştırdık. Bunları da aldığınızı düşünüyorum. Yine Facebook grubunda bakın gördüğünüz gibi Resvebe yarışmalarımız oluyor. Matematik öğretmenleri, matematik zümremizin resvebelerini burada paylaşıyoruz ve yarışma şeklinde bunları arkadaşlar sizlere, öğrencilerimize sunmaya çalışıyoruz. Bir sofra kurmaya çalışıyoruz. Tabii ki yüz yüze eğitim kadar etkili olmaz hiçbiri. Ne kadar teknolojik altyapıyla donatırsanız donatın, öğrencinin başına dokunmadan, onunla yüz yüze gelmeden, göz göze gelmeden eğitim öğretim istenilen noktaya ulaştırılamaz. Bunun farkındayız ama böyle bir süreçte bir mümkün mertebe öğrencilerimizden kopmamaya çalışıyoruz. Bütün gayretimiz bunun üzerine. EBA çok önemli. EBA'yı mutlaka şikayet edeceksinizdir. Hocam giremiyoruz, zaman zaman yoğunluk oluyor vesaire falan diye. Mümkün olduğu kadar arkadaşlar. Ben kıymetli velilerime bunu öneriyorum. Kurulan sofradan bu çeşitlilikten mümkün olduğu kadar maksimum düzeyde faydalanmamız gerekiyor. Bakın bakanlığımız, devletimiz hem Sağlık Bakanlığı, hem Milli Eğitim Bakanlığı, hem İçişleri Bakanlığı çok inanılmaz bir başarı gösterdiler bu süreç itibariyle. Dünya bunu takdir ediyor. BBC ve CNN'i takip ediyorum ben zaman zaman. Orada da çok övgüyle bahsedilen işler yapılıyor. Bunu güzelliklerinden faydalanmak, bu onore edilmesi gereken insanları onore etmek, yerilmesi gerekenleri yermek tabii ki zamanı esas alarak doğru bir harekettir. Ben sizin bu kadar sağduyulu olmanız, bu kadar güzellikler saçmanız, süreci doğru yönetmeniz açısından sizleri kutluyorum. Sizlerle gurur duyuyorum. Yani iyi ki sizin okulunuzun müdürüyüm. Çok düzeyli hareket ediyorsunuz, çok olgunca hareket ediyorsunuz. Öğrencilerinizin de yanında olduğumuzu bilin. Size hizmet etmekten keyif alıyoruz. Yarışmalar ve oyunlar var bu arada arkadaşlar. Yine Facebook'ta ve YouTube kanalında yarışmalar ve oyunlar açıyoruz. Bunlara da lütfen öğrencilerin mümkün mertebe katılmalarını sağlayın. Evde çok sıkılıyorlar. Eğitim öğretimin bir ayağıdır oyun. Aynı zamanda bizim bir yöntemimizdir, bir tekniğimizdir. O yüzden onlara da dikkat etmenizi istiyorum. Özel eğitim ve rehberlik hizmetleri bilgilendirme hattımız var. Yine Facebook kanalında da paylaştım. 444 0632 bu kanaldan da rehberlikle ilgili sıkıntılarınızı bu kanala, bu bilgilendirme hattına iletebilirsiniz.
Bunun dışında EBA kullanımından bahsettim. Yine sizin sorularınız olursa sizin sorularınızı da almak isterim. Halil Hocam, eğer sorusu olan varsa canlı olarak ekrana yansıtalım. Sorularımızı cevaplayalım velilerimiz.
Hocam merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hocam ben Kenan Bıçakçı'nın annesiyim. Bu bursluluk sınavı ile ilgili bir sorum olacaktı.
Buyurun.
Sınava giriş belgeleri dağıtılacaktı. Okuldan bunları biz temin edecektik. O şekilde sınava girilecekti. Biz bunları ne şekilde alacağız acaba?
Doğru. Şu an bakanlığımız herhangi bir açıklama yapmadı. Sınava giriş belgelerini biz dağıtacağız zaten. Size mutlaka duyururuz. Zaten sınava giriş belgesini almayan öğrenciyi de özel olarak mutlaka aratır, gerekirse evine gider teslim ederiz. Hiç merak etmeyin o konuda.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Rica ederim, rica ederim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Hocam iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Nasılsınız?
İyiyiz hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun.
Hocam benim bir sorum olacaktı. Benim kızım arada bir EBA'ya giriyor. Biz devamlı giriş yapıyoruz. Bir sorunumuz yok da. Hani girdiği dersler gözükmüyor. Hani yapıyor testleri, şey yapıyor ama kesinlikle yapılmadığı gibi gözüküyor bize. O peki nasıl olacak?
Rapora mı düşmüyor?
Evet, rapora düşmüyor.
Tamam, ben yarın müsait bir zamanda sınıf öğretmenimize ulaşalım. Ben konuyu bir ilgileneyim, çözeyim. Oldu mu? Yani mutlaka teknik bir sorunu vardır onun. EBA'ya belirli saatlerde girilebiliyor. Sınıf öğretmenimize EBA girişiyle ilgili bilgi verin. Giremediğinizi müdür bey istedi bu bilgileri diye. İsim, soy isim, çocuğun işte hangi sınıfta olduğunu sınıf öğretmenimize bildirin. Ben hemen ilgileneceğim inşallah yarın.
Biz Recep Hoca'ya söylemiştik zaten. Recep Hoca da dedi ki "Artık bir aksaklık olabilir dedi.
Tamam.
Birazcık şey kalın dedi. Bastıktan sonra uzun bir süre kalın dedi. Gene aynısını yaptık ama devam ediyor. Sorun hala devam ediyor.
Gece birazcık hafifliyor girişler. O zaman bakacağım. Ben Recep Hocama döner bir ilgilenirim şeyle.
Tamam.
Acaba sorun ne, ona bir bakayım ben. Olur mu?
Tamam, teşekkürler hocam. İyi akşamlar.
Rica ederim, rica ederim. İyi akşamlar. Sağ olun.
Mikrofonunu açıp danışabilir.
Evet.
Varsa sayın velilerimiz buyurun.
Görüntü alabiliyorsak görüntü de şey yapabiliriz, alabiliriz Halil Hocam.
Mesajlar bölümüne de yazabilirsiniz. Mesajlar bölümünü takip ediyorum. Hani mesaj üzerinden de yazabilirsiniz sorularınızı. Hemen oradan anlık cevaplayabiliriz.
Mikrofonunu açıp sorabilir. Mikrofonunuzu açmayı unutmayın mümkünse. Soru soracaklar.
Mikrofonunuzu açarak evet soru sorabilir. Evet. Buyurun.
Yani öğrencilerimiz, buyurun.
Halil Hocam. İyi akşamlar hocam. İyisiniz inşallah.
İyi akşamlar. İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz şükür hocam. Benim sorum yoktu hocam. Beyazıt Bey bu yaptıklarından her türlü imkanları bize çok iyi sağladı. Allah razı olsun.
Evet, Sayın Müdürümüze gerçekten okul için fazlasıyla çalışıyor.
Sağ olun, sağ olun. Biz her zaman yanınız.
Hala uzaktan eğitim sürecinde de hala okulumuzda aktif şekilde devam ediyor Sayın Müdürümüz.
Evet. Evet, evet.
Sağ olun.
Hiçbir sorunumuz yok şükür. Çocuklar da iyi çalışıyor.
Şükür.
Hepinize teşekkür ederim hocam. İyi akşamlar hocam.
Sağ olun. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Bizler teşekkür ederiz. Evet, varsa başka sorumuz hemen mikrofonu açıp sorular bittikçe alalım. Veya danışmak istediğiniz herhangi bir konu olur.
Şeyi kapatsana.
Sayın Müdürüm.
Ne?
Veya
Yok yok. Görüntü.
Evet, sorusu olanları bekliyoruz arkadaşlar.
mesaj bölümüne de yazabilirsiniz. Mesaj bölümünden de takip ediyorum şu an.
Merhaba hocam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı Ramazanlar. Sizi görmek çok güzel hocam.
Hayır.
Çok özledik gerçekten.
Eyvallah, eyvallah.
Allah razı olsun.
Bilmukabele biz de inanın.
Böyle bir şey yaptığınız için yani.
Sizlerden de.
Ne diyeyim, kelimelerle size anlatmak zor bence ya. İyi ki varsınız. İyi ki bizim müdürümüz oldunuz.
Sağ olun.
Hocalarımızla birlikte bize çok güzel faydalarda bulundunuz.
Sağ olun.
Benim size sorum şu olacak.
İnanın. Buyurun.
EBA'dan yaptıkları ödevleri okula gittiklerinde tekrar ders olarak izleyecekler mi? Ya da televizyonda yaptıkları ödevleri?
Şöyle anlatayım. Şimdi biz akademik anlamda çocuklarımıza hiçbir eksik bırakmayız. Bir sıkıntımız 8. sınıflar. Onlara zamanımız kalmıyor ama 5, 6, 7'ler için en ufak bir tereddütünüz olmasın. Gerekirse yaz boyu sabah akşam gerekeni yaparız. Çocuğumuzun eksiğini tamamlarız. Ki gelecek yılda zaten çokça planlamamız var.
Hı hı.
Bununla ilgili kalmayacak 5, 6, 7'lerde. EBA'dan gördükleri dersleri biz tekrar anlatacağız zaten. Ondan emin olabilirsiniz.
Evet.
Veyahut da televizyondan dinlediklerini biz öğretmenlerin dilinden tekrar anlatacağız zaten. Şu süreçte ben yavruların bizden uzak kalmaması için buna önem verin diyorum. Yani EBA'daki dersleri Evet, EBA'daki dersleri öğrenmişler, öğrenmemişler ondan ziyade daha çok benim öğretmenlerle iletişim halinde, eğitim öğretimle iletişim halinde kalmalarını, okuldan soğumamalarını istiyorum.
Evet, bunun için
Bu yüzden de devam edin.
Biz de o kadar sıkıntı yaşıyoruz. WhatsApp gruplarına katılım yapıyor çocuğum ama EBA'ya biz de girmede sıkıntı yaşıyoruz. Sağ olsun hocamız bu programı önerdi.
Evet.
Bunu kurduk. Bununla güzel ödev yapıyor. İnternette sıkıntı yaşadığımız zaman girmiyor ama onun haricinde elimden geldiği kadar yani saatlerini kaçırmamasını istiyorum. Bir de bir şey daha rica edeceğim. Çok vaktinizi almayayım. Hocaların birbirinin derslerine aynı saate denk gelmemesini istiyorum. Çünkü o zaman birini yapsa birini yapamıyor. Bu saatleri ayarlasalar daha güzel olacak.
Doğru, haklısınız.
Zaten öyle hani öğretmenler, evet, kendi aramızda zaten hani şey oluyoruz, beraber konuşuyoruz.
Haklısınız. Hemen söylemiştim ben onlara.
WhatsApp gruplarımız var kendi aramızda zaten.
Evet.
Hani mümkün olduğu kadar birisi bittikten sonra özellikle de mesela 15 dakika araya teneffüs koyuyoruz falan. Hani ayarlıyoruz mümkün olduğu kadar onlara.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar dileriz.
Edeyim sizi.
Bir tane
İyi akşamlar.
iyi akşamlar. Bir soru gelmiş. 6 Haziran'da bursluluk sınavı olacaktır, öyle değil mi? Şimdi şu anki açıklama 6 Haziran.
Evet, evet.
Ama ben onun da erteleneceğini düşünüyorum. Doğrusunu söylemek gerekirse. Şu anki açıklama, en son açıklama 6 Haziran'dı. Biz kendimizi ona göre ayarlayalım. Bu arada size bir sürprizimiz var. Öğretmenlerimiz 6 Haziran'da planlanan sınava yönelik sizin için bir bursluluk sınavı hazırlıyorlar. Bunu okulumuzun web sitesinden indirebileceksiniz. Birkaç gün sonra da elinizde olur. Herhangi bir ücreti yok. Tamamen internetten indireceksiniz. Bizim öğretmenlerimizin son 5 yılda çıkmış bursluluk sınavı sorularını tarayarak çocuklarınız için ürettiği bir içerikten bahsediyorum. Tıpkı bir bursluluk sınavı kitapçığı gibi elinizde olacak ve onu çözebileceksiniz. Hani bizim deneyimlerimizden faydalanmış olursunuz. Hani nasıl bakıyoruz olaya, hangi soruların çıkacağını tahmin ediyoruz açısından bir inceleme bu. Ve size bir sunu, bir materyal. Tabii ki her yerde bulabildiğiniz çokça sayıda materyal var ama bizim dilimizden öğrencilerimiz daha iyi anlar diye düşünüyoruz. O yüzden biz de içerik üretmeye devam ediyoruz. Bir şeyden daha bahsedeyim. PAYAS İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme ve Değerlendirme Komisyonu'nun peki PAYAS Eğitimde Kaliteyi İyileştirme Kurulu var. Bu kurulun oluşturduğu, bu kurulun ekiplerin arasında ben de varım. Hatta sekreteryasını yürütüyoruz. Başkan yardımcılığını yapıyorum.
Bunun dışında öğretmenlerimizden de bu ekibe üye kişiler var. Ve bu ekip Peki sloganıyla hem Android uygulaması var, Peki'nin Android uygulaması, hem de pekiprojesi.com diye bir sitesi var. Ve tamamen ücretsiz olarak buradan size içerik üretiyorlar. Şu an 8. sınıflarımıza 2 tane fasikül yazıldı. 3. fasikül de birkaç gün sonra yayınlanacak. Tamamen ücretsiz olarak bu internet sayfalarından da siz bu içerikleri indirip kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir şey söyleyeyim, ne kadar güzel olduğunu anlatmak için söylüyorum. Çeşitli illerden il ve ilçe milli eğitim müdürleri arayarak hocam biz de bu içerikleri öğrencilerimize kullandırabilir miyiz, müsaadeniz var mı diye bizi arayanlar oldu. Çeşitli yayın evlerinden teklifler oldu. Hocam bunları kitap haline getirebilir miyiz? Ulusal bazda satabilir miyiz diye. Böyle güzel hareketlerimiz de var. Bu konuda memnun olacağınızı düşündüğüm bir içerikte Payas'ın öğretmenleri size sunuyorlar. Çok daha güzellerini de inşallah yüz yüze sunma fırsatımız olur sizlere. EBA'ya giriş sıkıntısı ile ilgili bir soru gelmiş. EBA'ya giriş sıkıntısı ne zaman düzelir acaba diye. Şimdi EBA 25 milyon öğrencimiz var bizim. Bakın bu öngörülebilir bir şeyle karşı karşıya değiliz. Yani bunu bir deprem gibi, bunu bir tsunami gibi düşünmek lazım. Bu öngörülebilir bir şey değil. Ama devletimiz, Allah razı olsun devlet büyüklerimizden, yani her türlü önlemi almaya çalışıyorlar. Sağlık Bakanlığı'nın işte başarıları göz önünde. EBA denilen sistem hemen ya birkaç gün içerisinde hayata geçti ve çok güzel hizmetler vermeye başladı ama 25 milyon öğrencinin yükünü kaldırmak da kolay iş değil. Zaman zaman kasıntılar oluyor. İnşallah bakanlığımız bunun üzerinde çalışıyor. Kesinlikle ve kesinlikle kısa zamanda düzeleceğini düşünüyorum. Ama biz EBA olmasa bile WhatsApp gruplarıyla, Facebook'la, işte efendim YouTube kanalıyla ve sizin için ürettiğimiz fotokopi yoluyla şunla bununla ürettiğimiz içeriklerle yanınızdayız arkadaşlar. Okul açıldıktan sonra çocuklar sınav yapacaklar mı? Tabii ki yani okul açıldıktan sonra biz her türlü eğitim öğretim faaliyetine devam edeceğiz. Kesinlikle. Var mı başka sorusu olan? Yazılı da mesaj olarak da atabilirsiniz. Halil Hocam görüntü de yansıtabilir.
İyi akşamlar müdürüm.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Öncelikle nasılsınız?
Nasılsınız?
İyisiniz inşallah.
Teşekkür ederim. Sesinizi duyduk. Daha iyi olduk. Buyurun.
Bizler de çok teşekkür ederiz ilginiz ve alakanız için. Öğretmenlerimiz de çok emek sarf ediyorlar çocuklarımız için ellerinden gelen.
Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Müdürüm ben okul açıldıktan sonra sıralardaki sosyal mesafe nasıl korunacak?
Şimdi şöyle, okullar açılırsa eğer ki okulun açılması hani 1 Haziran'da söz konusu olursa biz şunu bekliyoruz. 8. sınıflarımıza açılır diye düşünüyoruz. Tüm kadronun 15 gün itibariyle 8. sınıflarımıza hizmet vereceği düşünüldüğünde en az arada 2-3 sıra bırakılarak boşluklu şekilde oturtabileceğimizi düşünüyoruz. Ama teneffüs saatleri vesaire için de öğretmenlerimiz sürekli dışarıda durarak işte bilinci korumaya çalışacaklardır. Yalnız bakanlığın okul açılabilir mi sorusuna verdiği cevaplar hep temkinli cevaplar. Dikkat edin. Yani süreci takip ediyorlar. Vaka sayısı sıfıra indiği anda zannedersem okulun açılmasına karar verecekler. Sınavı da kontrollü bir şekilde yapmayı planlıyorlar. Çünkü hayat devam ediyor biliyorsunuz. 1 Haziran meselesi kesin değil. Yani vakayı sıfıra indirmeden ve yani tehlikeyi atlatmadan açacaklarını düşünmüyorum doğrusu.
Evet inşallah hocam. Hocam karneler ne zaman verilecek?
İnşallah. Karneleri mutlaka vereceğiz ama işte dediğim gibi o da aynı bu sürece bağlı. Yani Allah müsaade ederse, bize izin verirse, bu süreç sonlanırsa karneleri yüz yüze vermek isteriz tabii ki bize. Yine aynı bunun gibi sürecin sonlanmasını bekleyeceğiz. Sayıların düşmesi.
İnşallah hocam.
İnşallah.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar hocam.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar. İyi akşamlar hanımefendi. Var mı başka sorumuz? 1 Haziran'da kesinlik yok sürece göre. Evet, 1 Haziran'da kesinliğimiz yok. Kesin bir tarih yok ama 1 Haziran'ı bekliyoruz. Güzel haberler geldiği için.
Hocam,
Hocam merhaba.
Buyurun. Dinliyorum, buyurun.
ah, hocam bir sorum daha olacaktı. Genelde
Buyurun.
ortaokullarda genelde okul açılmasına yakın yaz kursları vardı. Hani bu sene de olacak mı yaz kursları?
Hı? Kesinlikle. Yani eğer biz süreci atlatabilirsek, pandemi vakasını atlatabilirsek, kesinlikle 7. sınıflarımız için özellikle söylüyorum ki 5, 6, 7'leri de ben tavsiye ediyorum ama 7'leri zorunlu tutacağım. 7'ler mutlaka kurslara tabi olacaklar. 4 sınıfımız var zaten. Çünkü hem ikinci dönemden vakit kaybettik hem de gelecek sene LGS gibi tekrarı olmayan bir sınava girecekleri için ben onları zorunlu olarak velilerinden rica edeceğim. Diyeceğim ki öğrencilerin gönlüne bırakmayacağız bu işi. 5-6'ları da davet edeceğim.
Tamam hocam, teşekkürler bilginiz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Var mı başka sorumuz?
Hocam özür dilerim.
Tamam.
Yine ben bir sorum daha olacak.
Buyurun.
Benim için çok önemli.
Buyurun.
Hocam benim oğlum, büyük oğlum 8. sınıfa gidiyor. 8'i bitirdikten sonra kendi isteğiyle hafızlık okuluna gitmek istiyor kendisi.
Evet.
Fakat LGS'ye de girmesini istiyorum. Eğer LGS'ye girerse açık öğretimden devam edebilir mi hafızlık okuluna giderse?
Tabii LGS'ye girmesinin kendisi için hiçbir sakıncası yok. Öğrenci LGS'ye girer, istersen o akademik liseleri tercih eder, isterse yerel yerleştirmeyle yerleşir, isterse hafızlık okuluna gider.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Rica ederim, rica ederim. Görüşmek üzere. Evet, başka soru var mı Halil Hocam? Yoksa toplantıyı sonlandıralım.
Hocam merhaba, tekrar bir şey soracağım.
Buyurun. Buyurun.
Az önce bir şey dediniz ya indireceğiz falan diye derslerle ilgili. Onu nasıl indireceğiz?
Şöyle, internet sitesinden bir link açıyoruz biz oraya, bir portal açıyoruz. O internet sitesi...
Facebook'tan mı? Yoksa Google üzerinden mi?
Hayır, hayır. Hayır, okulumuzun web sayfası var. PAYAS Fatih Ortaokulu diye web sayfamız var.
Evet. Evet.
Az önce Halil Hocam gösterdi. Oraya ben ana duyuru olarak yansıtacağım. O ana duyurudan orayı açalım bir okulun sayfasını. Milli Eğitim Bakanlığımızın bize sunduğu bir hizmet.
Hı hı. Evet, görüyorum.
Buradan duyurular bölümünden bakın uzaktan eğitim için EBA TV Ortaokulu yazıyor en üstte.
Evet.
Onun üstüne öğretmenlerimizin ürettiği bursluluk sınavı örnekleridir diye oraya ekleteceğim ve siz oradan tıkladığınızda indirip açıp öğrencilerinize çözdürebileceksiniz.
Tamam hocam, teşekkür ederim, sağ olun. Ama ara ara böyle toplantı yapsak çok iyi olur bilgilendirme adına hocam. Yani çok memnun oluruz.
Tabii tabii, her zaman, her zaman.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun. Allah razı olsun.
Bilgi vereceğim, rica ederim. Görüşmek üzere inşallah.
Sağ olun.
Var mı başka soru? Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah hepinizden razı olsun. İnşallah kısa zamanda okulumuz açılır. İnanın o kadar çok özledik ki bu pandemi sürecinde ne kadar kıymetli bir şeye sahip olduğumuzu da fark ettik. Ben de hepinize çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sonlandırabiliriz Halil Hocam. Teşekkür ederim.